Şimdi sizi siyasilerin meclisten sonra belki de en sık gittikleri adrese götüreceğiz. Mustafa Batak, 3 kuşaktır terzilik yapan ailesinin son temsilcisi. Siyasileri giydiriyor. Gömlek diktiği isimler arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan da var, MHP lideri Devlet Bahçeli de. Bakın siyasiler tercihlerini neye göre belirliyor? Kimler en çok hangi rengi tercih ediyor?
Siyasetçi dediğiniz zaman aklınıza beyaz ve mavi gelir. Fakat bu algıyı Cumhurbaşkanı ekose gömlekleri giyerek kırdı.
Erdoğan'ın siyasete kazandırdığı o ekoseli gömlekte.
Şu gömleği İstanbul mitinginde üzerinde görmüştüm. Hatta çok yakıştı. Müşterilerim de ekran resmi alıp bu gömlekten ben de istiyorum diyen yüzlerce müşterim var.
Bahçeli'nin vazgeçmediği beyaz gömlekleri de bu ellerden çıkıyor.
Bir tek tarzını değiştirmeyen bir kişi var ki o da MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli.
Batak ailesi 3 kuşaktır siyasetçilerin gömlekçisi.
Başkentte siyasilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ardından en sık geldikleri ikinci adres işte burası.
Bir geliyorlar kilolu, bir geliyorlar zayıf, sürekli ya göbeğim çıktı bir daha bir ölçü al diyen siyasetçi çok fazla.
51 yıldır siyasilerin uğrak noktası haline gelen bu gömlekçide öyle ki gömlek kumaşlarının bile artık bir siyasi ismi var. Örneğin bakın, bu protokol mavisi olarak adlandırılmış. Bu kumaşın ismi ise Ecevit mavisi ve hemen buradaki bu yakanın adıysa Mesut Yılmaz yakası.
AK Parti ağırlık olarak beyazı tercih ediyor. Milliyetçi Hareket Partisi siyahtan yana tercih kullanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi de maviden yana tercihini kullanıyor diyebiliriz.
Siyasiler kravatlarla da mesaj veriyor aslında.
Karşı tarafa biraz daha kararlı bir şey açıklayacağı zaman bu kırmızı kravatı çok fazla tercih ediyorlar. Bu yeşil kravat biraz daha samimi, içten anlamı veriyor karşı tarafa. Bu mavi ise biraz daha karşı tarafı ikna etmeye çalışacağı bir konu açıklayacağı zaman bunları tercih ediyorlar.
Siyasiler sadece gömleğin renginde ya da deseninde değil, yaka konusunda da kendi tarzlarını yansıtmak istiyorlar.
Şu yaka Cumhurbaşkanımızın sıkça kullandığı geniş kravat yaka diye geçer. Devlet Bahçeli ise tam tersi klasik yakadan yana tercihini kullanıyor.
Siz siyasilerin aslında bir noktada en yakınındaki isimsiniz. Yanınızda konuşuyorlar mı siyaset, kulis bilgisi var mı?
Hep modadan konuşuyoruz, siyaseti bir kenara koyuyoruz burada.
Mustafa Batak siyasetin o hızlı temposuna da ayak uydurmuş durumda.
Bazı siyasetçiler de şöyle, toplantım var bana 2 saate gömlek dik dediği zaman ölçüsü olduğu için ona güzel bir gömlek dikip hazırlıyoruz.